Değişim, farkındalık ve enerji. Access Bars nedir, ne işe yarar, nasıl uygulanır? Hayat kalitemizi nasıl etkiler? Bilinçle yaşam koçluğu nedir, diğerlerinden farkı ne? Aktif yaşam koçu Tuğba Oksal yanıtlayacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan Biz Bize'de.
Evet efendim, Tuğba Oksal. Öksal.
Oksal.
Evet.
Ben niye böyle sanki Amerika'da yaşıyor gibi herkese şey koyuyorum. E, hepsinin üstüne bir e, onları ö yapıyorum, anlamış değilim. <laughs> Aktif yaşam koçu. Bir kere aktifi pasifi var mı bu işin?
Şimdi e, farklı yaşam koçluğu ekolleri var. Ben koaktif yaşam koçluğu eğitimi almıştım iki bin altı yılında. Koaktif ne demek? Birlikte yapmak. Yani
Ha.
Hmm.
size gelen kişiye sadece şunu yap bunu yap değil, o kişiyle birlikte neler yapabilirsiniz? Onlara e, kendi dünyalarında hangi farkındalığı açığa çıkarabilirsiniz? E, siz o seansları yaptıkça o kişiler o teknikleri öğrenmeye başlıyorlar ve kendi hayatlarında da artık size bağımlı hale gelmeden bunu yapabiliyorlar.
Deniz, bu harika bir duygu ama ya.
Evet, evet.
Değil mi Tuğba Hanım?
Bu ko mu, kosuz olan mı? Anlamışım. Aktif mi?
Yani bir
Benimki kollu. <laughs>
Tamam.
işi öğretmek, kişinin kendini şifalandırması harika bir şey ya.
<laughs> Evet.
Evet.
Şimdi e, aslen e, baktığımız zaman kişilerin zaten e, birazcık bu sistemleri öğrenmesi lazım diye düşünüyorum. Nereye kadar? Tabii danış, tabii gönül ister ki ömür boyu danışan e, ve işte e, koçu devam etsin ama işte seyahatlere çıkılıyor, iş durumu, maddi imkansızlıklar vesaire biraz da öğrenmek de gerekiyor galiba, değil mi?
Şimdi şöyle, e, ben iki bin altıda yaşam koçluğu eğitimleri aldıktan sonra e, dört yıl hiç durmadan profesyonel bir şekilde yaşam koçluğu yaptım. Fakat e, çok da farklı şeyler alabilen, çok hayatlarını, yaşamlarını değiştiren kişilerle tanıştım. Kendilerine emek vermeyi seçenler bir şeyleri değiştirebildiler. Benden beklentisi olanlar maalesef bir yere varamadılar. Fakat hep bir şey eksik, bir şey eksik, bir şey eksik diye geziyordum. Sonra yıllar sonra e, öyle bir noktaya geldim ki artık hani yaşamak istemez bir haldeydim.
Siz de.
Aynen öyle. Bütün bu dünyadaki
Biz geliyoruz size danışmaya. Sizin içinizde yaşamak istemiyorum psikoloji. Ya bu da benim en korktuğum şey.
vardı.
Gidiyorsun danışan, danışan olarak hepimiz insanız etten kemikten de.
Tabii.
Sanki danıştığımız kişinin hiç derdi yokmuş gibi düşünüyoruz.
Öyle zannediyorlar maalesef.
Maalesef. Maalesef bu da ne yapıyor? O kişiyi bir yere koyduruyor size ve guru haline getiriyorsunuz onu hayatınızda. Ondan sonra kendinizi hep daha az yapıyorsunuz o kişinin karşısına geldiğinizde. Bu hiçbir şey kazandırmıyor.
İki tarafa da.
Kesinlikle, kesinlikle.
En sonunda ben kendimi yatalak hale getirdim.
Aa.
Geçirgen bağırsak ve kronik yorgunluk sendromu, kronik adrenal yorgunluk sendromuyla. Çünkü işte bu dünyayı görüyorsunuz ne kadar çok delilik var şu anda. Kesinlikle delilikten işleyen bir dünya.
Ay dün bir kadın köpeğini dışarı atmış, bir de bunu almış sosyal medyaya koymuş. Atan atana yani diyorum ki bu kadın deli, ne yorum yapmamı istiyorsunuz? Yani ben bu kadına şimdi bir şey söylesem anlasa zaten bu bilinçli olan bir insana laf geçmez.
Mümkün değil.
Değil.
Mümkün değil. Neyse en sonunda ben e, ölmeye çeyrek kala <laughs> bir arkadaşım mesaj attı.
Ölmeye çeyrek kala. <laughs>
Dedi ki görüyorum bir tedavi arıyorsun. Ve orada da gerçekten Türkiye'nin en iyi doktorlarından bir tanesini buldum. İnanılmaz bana vakit harcadı, emek harcadı, muhteşem bir tedavi.
Görüntüde ne, nedir sorun?
E, bağırsaklar geçirgen hale gelmiş. Yediğim, içtiğim hiçbir şeyden mineral, mineral vitamin alamıyorum. E, dolayısıyla bağırsaklar bunları dağıtamıyor. E, vücudun ürettiği hormonları dağıtamıyor. Vücut bu sefer hormon üretmeyi kesiyor. Ama bu bir seçimdi. Ben artık yaşamıyorum, yaşamak istemiyorum seçimini yaptığım anda bu başladı. Hayatınızda her ne yaşıyorsanız, bugün ne varsa hayatınızda, ne kadar sizin için berbat, e, korkunç, e, rezil, felaket dediğiniz her ne varsa, bir gün bir yerde bir noktada siz o seçimi yaptınız.
Tabii canım.
Benimki de böyleydi ve ben o anı çok net hatırladım. Uzun yıllar tedavi aradım vesaire. Bu çok iyi bir doktor buldum dediğim gibi. Fakat bir türlü o tedavi işe yaramıyordu. Bir arkadaşım bana mesaj atmış. Access Bars diye bir şey yapıyorum. İstersen sana yardımcı olabilirim diye. Ay dedim, böyle saçma sapan şeylerle gelmeyin bana dedim. <laughs> Telefonu attım. <laughs> Fakat bir gece önce çok büyük isyan etmiştim. Allah'ım ya bana mucize mi verirsin falan diye. Dedim ki bana mucize mi veriyorsun acaba? <laughs> Baktım gibi böyle bir <laughs> şey var. İyi dedim hadi deneyeyim köprüden önce son çıkış.
Bir, bir anlatır mısınız nasıl bir e, sistemdir? E, kendimiz yapabilir miyiz? Bir e, koçluk gerekiyor mu?
Evet. Şimdi e, Access Bars seanslarını eğitim almış kişiler yapabiliyor tabii doğal olarak.
Tamam.
Eğer bir eğitim alırsanız uygulayıcısı oluyorsunuz ve herkese bar seansları yapabiliyorsunuz.
Kendinize de yapabiliyor musunuz?
Evet, kendinize de nasıl yapacağınızı öğreniyorsunuz eğitimde. Eğer üç Access Bars eğitimi alırsanız o zaman siz de eğitimler vermeye başlıyorsunuz.
Tamam. Yani hakkınız oluyor.
Tabii lisansınızı alıp eğitimler vermeye başlıyorsunuz.
Siz bu kadar hasta olduğunuza göre bunu telefonla mı yaptınız?
Hayır, beni götürdüler arkadaşa. Ee, o zamanlar korona yok.
O zamanlar korona yok.
<laughs>
Evet.
Zannet, zannedersem yüzde yapılıyor değil mi seanslar hocam?
Birbirimize gidip gelebiliyoruz. Tabii
Yüz yüze mi olması lazım?
Evet.
Ha.
bir masaj yatağına uzanıyorsunuz.
Evet.
Başınızdaki otuz iki noktaya çok nazikçe dokunarak yapılan bir elle uygulamalı teknik.
Aa, bir dakika, ben bunu yaptırdım. Ee, burada o zaman Tuğba, bak biz bunu yayına girmeden konuşmadık. Bunun ehli ellerde yapılması.
Kesinlikle.
Ben size söyleyeyim. Yani şimdi yapan arkadaşı da burada şeyde bırakmak istemiyorum. Çok etkili. Ama yanlış sonrasını söyleyeyim mi? Ben aslında biraz da izleyenlere yol göstersin. Çok etkili. Ama sonrasında bir bilinçaltında böyle bir fokurdama başlıyor. Sonra sizle olan iletişimimiz çok önemli.
Kesinlikle öyle. Ee, şimdi her işte, her meslek grubunda e, işini çok severek yapan, kendisini e, kendi yaşamına, işine adayan ve işiyle ilgili kendisini geliştiren, eğiten çok kişi var. Ama bunu yapmayan, e, tamam işte öğrendik, yapıyoruz diyen de çok kişi var.
Yani kötü niyetli değil de ama
Değil. Değildir ama yani tam bilmeden uygulamış olabilir.
Ama bu
tam bilmeden, yani bunu da şu, o yüzden isterseniz izleyicilerle paylaşayım. Lütfen referanslarınız iyi olsun. Öyle sosyal medyadan bulduğunuz insanlara sakın hele bu sistemle gitmeyin.
hiçbir sistemde ben de tavsiye etmiyorum.
Bu ama bu çok fena oluyor. Yani ben hayatımda dört gün yataktan kalkamadım. İşte anlattım, onun ismi Access Bar olduğunu bilmiyordum.
Biliyorum Denizciğim, evet.
Şu an bak öğrendim.
Şimdi burada sizin hani çok kötü dediğiniz aslında muhtemelen çok güzel bir şeydi.
Evet.
Neden? Ee, eğer evet bize kötü geliyor ya o günler.
Ya dört kötü gün geçirdim diyeyim.
O dört günü geçirdikten sonra bir bakıyorsunuz ama dünyanız değişmiş.
Ee, şöyle e, fakat o dört günün kötü geçeceğini bana anlatmadı o kişi.
Anlatsaydı belki dört gün kötü geçeceğini bilseydi bu kadar kötü olmayabilirdi.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Daha farkında olabilirdi.
Evet. Ya da mesela beni aradıkları zaman işte çok başım ağrıyor, şöyleyim böyleyim.
Heh, evet.
Ben de hemen soruyorum. Bu baş ağrısı mı, işte mide bulantısı mı, hastalık mı, rahatsızlık mı? Yoksa senin sorduğun ama farklı bir şekilde açığa çıkan değişim mi? Ah, olup rahatlıyor kişi. Şimdi bir şeyi bilirseniz eğer, bir şeyi fark ederseniz hemen rahatlarsınız. O sizin için gerçekse.
Bu, bu seansları kaç kere yapmak lazım Tuğba Hanım? Ben hani bilmeyenler, ben biliyorum da biraz bilmeyenler için bilgi verelim.
Şimdi mesela yaşam koçluğunda minimum üç ay haftada bir seans yapmanız gerekir. Access'te böyle bir şey yoktur. Access Bars, Access Consciousness'ın temel uygulamasıdır. Ve Access Consciousness'ta sekiz bin tane farklı araç vardır. Sadece Bars değil. Ve e, o basit araçları kullanmaya başladığınız zaman, soru sormayı öğrendiğiniz zaman, Bars'la birlikte beden prosesleri, bunları hayatınıza geçirdiğiniz zaman kendi kendinize artık bir şeyleri yapabilir hale gelirsiniz. Farklı eğitimler vardır, onlara katılabilirsiniz. İçinizden ne zaman geliyorsa o zaman seçebilirsiniz ve aynı kişiden bar seansı almanız gerekmez. Farklı farklı kişilerden de alabilirsiniz.
Ama kendi kendinize yapması kolay bir şey değil bu galiba.
Çok basit.
Çünkü sonuçta bir temas olması gerekiyor.
Ama yani onunla ilgili bilgi veriyorlar
Ha.
Evet, evet.
sertifika ile birlikte.
Tabii tabii. Tabii çok farklı yöntemleri var.
Sadece uzaktan yapılamıyor. Mutlaka
Uzaktan, evet.
Evet.
dokunulmak gerekiyor.
Peki bu korona sürecinde ben bari sorayım bunu şimdi herkesin.
Ama eğitim veriyor bence hocam. Değil mi? Eğitimleri verebiliyorsunuz değil mi hocam?
E, şimdi ben sadece Bars kolaylaştırıcısı değilim. Ben aynı zamanda Access Consciousness sertifikalı kolaylaştırıcısıyım.
Hı hı.
Hmm.
Bunun için çok daha fazla eğitim almanız gerekiyor. Bazı eğitimleri ikişer kere. Aynı zamanda sertifikalı kolaylaştırıcı eğitimi almanız gerekiyor. E, bayağı eğitim almanız gerekiyor.
Bu şey e, temel eğitim galiba.
<laughs>
The, the, found, the Foundation.
The Foundation temel eğitim. Şimdi ben onun da eğitimlerini verebiliyorum. Dört günlük bir eğitimdir.
Hmm.
Bugüne kadar hani sizin doğru olarak öğrendiğiniz hayatınızda neler varsa ama sizin doğrularınız değilse bitmiyor.
O dört günde bitmez ama.
<laughs> Esas eğitim, eğitim
Bitmiyor.
O dört günde.
aldıktan sonra başlıyor değil mi <laughs> Tuğba Hocam?
Kesinlikle, kesinlikle. Ama o kitapçığımız var mesela. O kitapçıkta olan araçları kullanmaya başladığınızda, hayatınıza geçirmeye başladığınızda her gün biraz daha kendi realitenizin değiştiğini fark ediyorsunuz.
Bu arada e, şunu da söyleyeyim, çok bende değişim yarattı. Sadece ve sadece bunu altını çizmek isterim ki şimdi Tuğba'm da gelip bulanlar e, rahat olabilir ama ben çünkü ondan o enerjiyi aldım. Telefonu sonrasında şimdi bu şeye benziyor. Bakın hastalanıyorsunuz, mideniz bir şeyler oluyor. Doktor diyorsunuz ki o da sana diyor ki sen diyor e, gıda zehirlenmesi olmuşsunuz. İyi tamam, rahatlıyorsunuz. Şimdi bu iletişimi kurmadan tehlikeli olabilir. O yüzden bu iletişimi doğru kurmak lazım. Bir de aldık bir seans, arkasını bırakmayın değil mi?
Bırakmayın. Şimdi YouTube'da da bir sürü ücretsiz kaynak var. Mesela benim bir sürü hmm.
Ay en tehlikeli şey.
videom var. Access'le ilgili e, soruları cevapladığım.
Ha. Ama kimden alacağınız çok önemli.
Evet, özellikle mesela access consciousness nokta com sitesine girdiğinizde orada bir kolaylaştırıcı bulun diye bir yer var. Oradan Türkiye'yi tıklayın. Oradaki isimlere bakın.
Kolaylaştırıcı ne demek Tuğba?
Yani biz e, danışman değiliz. Bize danışmanız için orada değiliz. Guru değiliz. Sizden daha iyisini bilmiyoruz. E, bir otorite değiliz.
Aracı mı diyelim?
Sadece Access Consciousness'ın zaten amacı
Aracı gibi.
Evet evet.
insanları, evet,
Rehberlik. Ben de her zaman söylüyorum ya, arıcıyım rehberim diyor. Evet.
sadece aslında hayatınızı kolaylaştırmak için oradayız.
Hayat kolaylaştırıcı.
Şimdi Access Consciousness der ki, Access nedir? İnsanları bildiklerini bilmeleri için güçlendirmek. Eğer ben şimdi size dersem, hayır öyle değil, şu şöyle bunu böyle yapacaksın. O zaman ben sizi güçlendirmem. Ben sizi güçsüzleştiririm. Halbuki şimdi ben neyi biliyorum? Herkesin bilinci var. Ve hiç kimsenin bilinci bir diğerinden daha aşağı değil. Sadece anlarda kesinlikle değil.
Değil mi sizce? Değil, yani bilinçsizlik diye bir şey yok mu yani?
Var maalesef. İşte o anlardaki seçimlerimiz. Ben bu an bilinçsizliğimi seçiyorum.
E o zaman bilinç, ama o zaman bilinç seviyelerimizde farklılıklar var demek.
Ee, şimdi seviye
<laughs> Evet.
Ne?
dediğiniz zaman
Zorla söyletirim böyle diye.
Evet ya.
çok güzel şeyler söylüyorsunuz. Ben bayılırım böyle hani şahane bir şey bu.
Yani hayır şöyle bilincimiz sizin bilinciniz, benim bilincim. Buradaki herkesin bilinci aynı değil.
Değil, değil.
Değil.
Çünkü seçimimiz aynı değil.
Hı, doğru.
Hepimiz aynı anda aynı oranda bilinçten işlemeyi seçmiyoruz.
Ama ortak bilinçteyiz şu anda.
Zaten her şey bilinç, her şeyin bir bilinci var.
Evet.
Hayvanların da bilinci var. Ve ben diyorum ki keşke hayvanlar gibi yaşasak.
Evet.
Mesela hayvanlar ne yapar? Aa, kuraklık geliyor. Okey, o zaman üremeyi durduralım. Ama insanlar ne yapıyor? Daha fazla ürüyorlar. <laughs> Şimdi ben de diyorum ki hayvanlar gibi yaşamamız için, yeryüzüyle birlik halinde, yeryüzü gibi yeryüzü olarak yaşamamız için neler mümkün? Access'te sorabileceğiniz en harika sorulardan biri. Başka neler mümkün?
Tuğba Hanım, e, hayatımızı kolaylaştırmak için buraya geldiği için çok, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok değerli bilgiler verdiniz.
Evet.
Tekrar ediyorum, ben de Deniz olarak altına böyle fosfor kalemle çizeyim. Bu, bu, bu tip olaylarda lütfen danışanınızı, daha doğrusu kolaylaştırıcınızı, e, işte e, rehberinizi doğru seçiniz efendim, değil mi Şebnem?
Kesinlikle.
Çok iyi olur. <laughs>
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Şimdi Filiz